Hazretlerini yapmayı düşündüğü şeyden alıkoyacak haklı bir gerekçe bulamadım.
Su katılmamış bir ahmak fikrini değiştirince daha da korkutucu olur. Sen de korkutucu birine dönüştün. Senin aklının içinde de prenses yerine yalnız Şilla yok mu? Prensesi harcama pahasına Şilla'yı kurtarma hayali kurmuyor musun?
Çünkü Prenses Hazretleri ile birlikte yürümemin tek yolu bu. Beni Prenses Hazretlerine bağlayan yegane bağ işte bu.
Durun! Biz şimdi gerçekten de halka açık bir soruşturma yapacak mıyız yani?
Onu bir an önce öldürelim. Hemen öldürelim gitsin işte.
Biz prensesi öldürsek bile bunun zamanı ve yöntemi büyük önem taşıyor. Cinayet, işkence, ortadan kaldırma. Bu taktikler bize çok büyük bir yük getirir.
Dokman'ın saraya sağ salim döndüğü saniye, onun hayatının sorumluluğu da benim ellerime teslim edilmiş oldu.
Prenses ortadan kaldırılırsa bundan mühürdar sorumlu tutulur.
Prenses ölürse katili olarak sadece mühürdar görülür.
İşte bu yüzden tutuklandığı anda öldürülmesi gerekirdi.
Onun gitmesi şart mıydı? Madem ikisinden birinin dönmesi gerekiyordu, dönen Çunç olmalıydı.
Prenses Hazretlerini hiç tanımamışsın. Bu işin başka bir yolu yok. Şimdi bizden beklendiği gibi hareket etmeliyiz. Tek hedef Prenses Hazretlerini kurtarmak.
Sanki bu o kadar kolaydı.
Alaycı konuşmana gerek yok.
Seni serseri.
Hale bakın. Birbirinize düşmeniz eksik kalmıştı. Artık hiçbirinizi tanıyamaz hale geldim. Prenses Dokman, Harang Yushin, hiçbirinizi.
Sen bir şey söylemeyecek misin?
Ne yapmaya niyetlisin? Ne düşünüyorsun söylesene.
Ben de onunla aynı şeyi düşünüyorum. Uyum içinde olmalıyız. Harankyuşin, ben şahsen üzerime düşeni fazlasıyla yapmakta kararlıyım. Peki sen ne yapacaksın?
Şu işe bak. Oh. Her şeyden önce bir yol bulmalıyız.
Hah, işte böyle. Şu bizim Prenses Dokman var ya, müthiş biri.
Dokman mı? Dokman dönmüş mü?
Aklında ne var? Delirmiş mi bu kız?
Resmen hayatını tehlikeye atıyor. Onu öldürürler.
Evet, haklısınız. O yüzden de majestelerinin sağlam kalması gerekiyor. Şilla tam yedi yüz yıldır ayakta duruyor. Mişil ne kadar zorbalık yaparsa yapsın, gerek asiller ve gerekse haranklar, prensesin kendini böyle feda etmesine seyirci kalmayacaktır.
Doğru. Hepimiz güçlü olmalıyız. Buna mecburuz.
Prenses Hazretleri mi dediniz?
Bana söylenen bu.
Nasıl olur da Prenses Hazretleri saraya döner?
Michel'ın halka açık sorgulama yapması gerekmiyor mu?
Hepimiz bekleyip olacakları göreceğiz. Her şeye rağmen gücümüzü toplamamız gerekiyor.
Doğru. Ayakta kalmalıyız.
Ama hepsi doğru. Askerler konuşurken kulak misafir oldum.
Bu mümkün değil. Aslanın inine isteyerek mi dönecek? Neden?
Bence bizi kurtarmaya gelmiştir.
Saçmalayıp durmayın. Prenses Hazretleri ne diye bizim gibileri kurtarmaya gelsin ki?
<clears throat> Savaşı unuttunuz mu? Şiol gibi birini kurtarmak için hayatını riske atmıştı ya.
Aslında doğru söylüyorsun.
Peki halka açık soruşturma yapmamız şart mı?
Majestelerinin onay verdiği bir uygulama bu. Bence bunu sorgulamaya bile gerek yok.
Doğru. Kesinlikle böyle yapılmalı.
Elbette. Ben de aksi için bir sebep göremiyorum.
Prenses Hazretleri size bir mektup gönderdi.
Kolumu kaplanın ağzına kaptırsam da yine de onu hareket ettirmeyeceğim. Hatta bunun yerine yarın kolumu daha da derine indireceğim. Başarılı olursam Michel'ın ikinci dalgadan kaçmaya fırsatı kalmayacak. Bu durumda vakti gelince Michel için en büyük tehdit Efendi Chuji'nin orduları olacaktır. Bu yüzden sizin için seçim yapma zamanıdır. Ya bütün ordunuzu Michel'a kaybedecek ve hayatınız için yalvaracaksınız ya da bana yardım edeceksiniz.
Elimi daha derine indireceğim derken bunu kastediyordu. Halka açık sorgulamayı.
Gerçekten de seçim yapma zamanı mı?
Halka açık sorgulama yapılmalı. Bu talep asla reddedilemez.
Doğru. Prenses vatana ihanetten suçlandığına göre onun temize çıkabilmesi ve tüm şüphelerin kaldırılması için bu şart.
Aynı düşüncedeyim. Bence akla en yakın çözüm bu.
Hem sonra bunu kanıtlayabilmek için saraya kendi rızasıyla gelmedi mi?
Aslında böyle davranması beni bile çok şaşırttı.
O halde Haranklar olarak bir karara vardık mı?